Canım dedeciğim.
Dede ayı ve onu çok seven torununun birbirinden eğlenceli maceralarına katılmak ister misiniz? Bir gün balık tutuyor, bir gün havuzda oynuyorlar. Uçurtma uçuruyor, parkta piknik yapıyorlar. Hadi onlarla birlikte harika bir gün geçirelim. Dede ayı bugün ağaca bir salıncak kurmuş. Torununu sallıyor, birlikte gülüyorlarmış. Benim tonton dedeciğim, kocaman dünyalar tatlısı dedeciğim. Bana karşı ne kadar iyisin. Biliyorum, beni hep gözetirsin. Dede ayı ve torunu oyuncakları kurmuşlar, birlikte oyun oynuyorlar. Torunu ona, "Sen bu dünyanın en neşeli, en eğlenceli dedesisin," diyor. "Seni dünyalar kadar çok seviyorum. Benim biricik dedeciğim," diyerek sarıldı dedesine küçük ayıcık. Dede ayı ve torunu bugün nereye gidiyorlar? Merak ettim doğrusu. Aa, deniz kenarına geldiler. Birlikte balık tutuyorlar. Suyun içinde eğleniyorlar. Aa dedeciğim, o güzel maceramızı, birbirinden güzel oyunlarımızı anlatamam. Çok mutlu oluyorum. Dede ayı bu sabah bir sürpriz yaptı. Şişme havuza suyu doldurdu. Oyuncakları içine attı. Küçük ayı ve dedesi suyun içinde eğlendiler. Sonra dede ayı bir hortum aldı eline ve küçük ayıyı ıslatmaya başladı. Birlikte o kadar keyifliydiler ki. "Dedeciğim, ben kaçıyorum, sen kovalıyorsun. Senin yanında her şey çok keyifli," diyerek birlikte kahkahalarla oynadılar. "Bazen çok gürültü yapsam da benden hiç yakınmazsın dedeciğim. Masanın altında abur cubur yediğimde de kızmazsın hiç. Ya da oyuncakları toplamayı ihmal ettiğimde." <laughs> Küçük ayıcık bazen yaramazlık peşinde olabilir ama dedesi onu hala çok seviyor. Dedesi ve küçük torunu birlikte o kadar güzel vakit geçiriyorlar ki ilkbaharda pikniğe gidiyorlar, yazın denize gidiyorlar. Sonbaharda düşen yaprakların arasında oynuyorlar. Kışın kar yağdığında kardan adam yapıp kar topu oynuyorlar. Her mevsimi doyasıya ve güzel geçiriyorlar. Benim canım dedeciğim, ne zaman yuvarlansa yanaklarımdan gözyaşlarım, sımsıkı sarılıp teselli edersin.
Hiç önemli değil. Üzülme canım.
Diyerek onu teselli eder dedesi. Ah, o da ne? Küçük ayı dedesiyle birlikte piknik yaparken kocaman bir örümcek geldi yanlarına. Küçük ayı çok korktu. Dedesi ona sarıldı. "Merak etme, burada her zaman güvendesin," dedi ve küçük ayıyı rahatlattı.
Dede ayı ve torunu birlikte balık tutmaya bayılır ve gün batımına kadar orada beklerler. Gece olunca birbirlerine sarılırlar. Yıldızlı ay ışığının altında gökyüzünü seyrederler. Eve döndüklerinde küçük ayı yatağına yatar ve dedesi ona kitaplar okur. Birlikte uyuyakalırlar. Küçük ayı rüyalara daldı bile. Rüyasında yine dedesiyle birlikte eğlence peşinde. Birlikte uzaya çıktıklarını, teknede gezdiklerini ve bisiklet sürdüklerini görüyor. Yine çok mutlu. Seni çok seviyorum dedeciğim. Evet çocuklar, bugün Dede Ayı ve Küçük Ayı'nın maceralarını okuduk. Birlikte ne kadar çok eğleniyorlar. Siz de eğlendiniz mi? Yeni hikayelerde görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.